Emeklilerimize verilecek o sadaka gibi zammın görüşüleceği yedinci maddede yoklama istediğimizde bir A K P'li milletvekilinin burada olmadığı halde varmış gibi pusula vermiş olmasını, sahtekarlığa başvurmuş olmasını bir kez daha buradan biz de Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak kınıyoruz. Biz burada sorumlu davranmak, milletvekili olmanın vakarına uygun davranmak zorundayız ve her birimiz aslında millete karşı görevimizi en iyi şekilde yapmakla sorumluyuz. Tabii bu kaygı nereden kaynaklanıyor? Çünkü gerçekten anlatmakta zorluk çekiyorlar, mahcuplar, anlatamıyorlar. Çünkü emekliye layık gördükleri adeta bir sadaka. Birkaç örnekle bu konuyu tekrar genel kurulun gündemine getirmek istiyorum. Çünkü Türkiye'nin gündemi şu anda bu. on yedi milyona yakın emekli, onların eşleri, torunları, çocukları, yani seksen altı milyon meclise bakıyor. Meclis, milletvekilleri benim için ne yapıyor? Bu sefalet ücreti düzelsin diye kim uğraşıyor? Kim mücadele ediyor? Kim kulağının üstüne yatıyor? Alelacele gecenin bir vakti bu yasayı geçirmeye çalışıyor. Bunu izliyor. Değerli arkadaşlar bakın, sadece günlük otuz beş lira artış yapacağız. Yedinci madde buydu. Diyanet'in belirlediği fitre günlük iki yüz kırk lira. Diyanet diyor ki fitre iki yüz kırk lira olmalı, siz veriyorsunuz otuz beş lira. Bunu kabullenmeyin. Buna itiraz edin. bin lira veriyoruz değil mi her bayramdan önce? İlk gündeme geldiğinde bin liraydı. iki bin on sekizde Diyanet'in kurban fiyatı, kurban kesim ücreti sekiz yüz liraydı. Emekli gidiyordu, kurbanını kesiyordu. Şimdi dört bin lira oldu ama Diyanet'in kurban kesim, kesim ücreti on üç bin altı yüz lira. Emekli o kurbanın budunu alamıyor, budunu. Ve şimdi dönüyorsunuz. Biz emekliyi enflasyona karşı ezdirmedik diye sözler söylüyorsunuz. E biz de isyan ediyoruz. Biz de bunu kabullenemiyoruz ve kabullenmeyeceğiz. Bakın iki basit örnek daha vereyim. Bilindiği gibi ben bir göz doktoruyum. Emekliler ne yapar? Maaşıyla ne yapar emekli? Emekli görmez. Uzağı yakını görmez. Gözlük ihtiyacı olur. O yirmi bin lira verdiğiniz emekli eşiyle gitse, gözlük alsa, birer bir yakın bir uzak gözlüğü alsa, bir gözlük için şu anda üç bin lira, beş bin lira, hatta birilerinin, sizinkilerin belki daha pahalı marka gözlükleri vardır. yüz bin lira, iki yüz bin lira gözlük var. Doğru mu? Öyle. Mesela Ali Bey'inki nedir markası merak ediyorum.
Şimdi bakın, benim gözlüğüm yok dikkat ettiyseniz. Devlet, Sosyal Güvenlik Kurumu, kemerlerinizi bağlayın, sıkı sıkı oturun. Yani dinleyin bunları, dinleyin, dinleyin. Bir gözlük için yüz lira veriyor. yüz lira. Çerçeve için, cam için otuz lira veriyor. Çerçeveyi tekrar yani üç yılda bir yenileyebiliyorsunuz. üç yılda bir yenilemek için de gerçekten numaranızın sıfır elli dioptriden fazla değişmiş olması gerekiyor. Ya bakar mısınız? O emekli amcam, teyzem bir gözlük alamıyor arkadaşlar. Bir gözlük alamıyor. Mesela emekli, emekli ne yapar değil mi? Kulağı az duyar. Emekli işitme cihazı ihtiyacı olur. Türkiye'de üç milyon vatandaşımızın işitme cihazı ihtiyacı var. Bir işitme cihaz, cihazı için verdikleri para dört yedi bin lira arasında. Normalde verilmesi gereken. Ama baktığınızda otuz bin, yüz bine kadar işitme cihazı gidiyor. Yani bir işitme sorunu olan emekli amcam gittiği zaman cebinden sırasında yirmi bin, otuz bin, kırk bin lira vermek zorunda. Bu insafsızlıktır. Bunu yapmayın. Biz ne öneriyoruz? Açıkça. Biz öneriyoruz. Beğenmiyorsanız siz yazın getirin. Biz diyoruz ki bir defa emekli maaşları arasında bir adalet ihtiyacımız var. Bir adalet sağlamalıyız. Yani baz ücreti artırdım
Buyurun, buyurun tamamlayın.
ama olması gerektiği gibi primini yatırmış, dokuz bin gün prim yatırmış, yüksekten prim yatırmış, ileride rahat ederim düşüncesiyle emek vermiş emeklimiz o, o da hakkını alamıyor. Oradaki adalet de bozuldu. Bakın bir defa üç grup emeklinin de baz maaşını, temel maaşını yirmi bin lira yapalım. Sonrasında işçi ve Bağkur emeklisi için sekiz bin üç yüz yirmi yedi liralık seyyanen zam yapalım hepsine. Bu böylelikle adaleti de sağlarız. En düşük maaş yirmi, yirmi sekiz bin üç yüz yirmi yedi lira olurken şu anda yirmi beş bin lira alanda otuz üç bin üç yüz yirmi yedi lira alır. Adaleti sağlarız. Emekli memur emek, mem-, memur emekliler için de yapacak, yapılacak şey gösterge ile, yani on beş bin dokuz yüz altmış beş rakamı ile aylık katsayısını çarpalım.
Buyurun tamamlayın.
yirmi iki bin yüz elli yedi lirayı bulalım. Bunu da o yirmi bin liralık kök maaşa ekleyelim ve emeklimizin, memur emeklimizin en düşük maaşı kırk iki bin yüz elli yedi lira olsun. Bunu yapalım arkadaşlar.
Son olarak, son olarak bir konu var, çok önemli, değinmekte yarar var. Suriye'deki gelişmeleri yakından takip ediyoruz, kaygıyla takip ediyoruz. Orada Alevilere dönük, Kürtlere dönük, başka gruplara dönük bizim asla kabullenemeyeceğimiz insanlık dışı zulümler yapıldığına dönük bilgiler geliyor, belgeler geliyor, resimler geliyor, feryatlar geliyor. Bir defa şunu açıklıkla söylemek gerekir. Orada Kürtlerin, Alevilerin veya başka grupların sadece insan olmalarından kaynaklı olarak bütün insan haklarının korunması her birimize düşen bir ödevdir. Ama, ama,
Buyurun, son dakikayı veriyorum. Buyurun.
ama onlar aynı zamanda bizim kardeşlerimiz ve akrabalarımızdır. Dolayısıyla bize daha çok görev düşüyor. Türkiye Cumhuriyeti'ne düşen değerli arkadaşlar, bir ve bütün Suriye'nin anayasal bir çatı altında, demokratik bir siyasi zeminde herkesin hakkının korunduğu, barış içinde yaşayacağı bir devlet oluşumuna katkı vermektir. Ve bunu bu nedenle de sorumlu ve yapıcı davranmalıdır. Ve yap, ve Türkiye Cumhuriyeti böylesine insanlık dışı saldırıların yapılmasına engel olacak kudrettedir, o kapasitededir, o cesareti ve kararlılığı da göstermelidir. Teşekkür ederim.
Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sayın Özlem Zengin. Buyurun Sayın Zengin.
Sayın Başkanım, çok değerli milletvekili arkadaşlarım, ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Uğur Bey'e de başarılar diliyorum. Kendisi dışarı çıkmış olabilir, yeni grup başkan vekili İYİ Parti adına. Kolaylıklar diliyorum. Meclisin zor bir görevini ifa ediyoruz. O kadar zor ki, yani dedeniz, benim dedem köyde yaşayan, okuma yazması olmayan, tütün üreten, manda yetiştiren bir çiftçiydi. Cömert bir insandı. Ondan dolayı benim soyadım Zengin. Bir köy çocuğu olarak soyadım Zengin. Şimdi Rize Milletvekili Tahsin Ocaklı Bey, Murat Emir Bey burada değildi sanıyorum. Şimdi konuşma yapıyor. Yani buna cevap vermekten hicap ediyorum ama düşünebiliyor musunuz? Diyor ki grup başkan vekilinin soyadı Zengin olduğu için diyor, zenginlere alaka duyuyorlar diyor. Yani bu muhakeme düzeyiyle siyaset yapacaksanız vallahi işiniz zor. Ben şimdi şöyle baktım milletvekillerine. İlhan Bey var, soyadı Kesici. Bilmiyorum kimi kesti şimdiye kadar. Sururi Bey var, Çora Batır, Çora Batır. Bilmiyorum çora batırmışlar mıdır kendisini. Mehmet Bey var, Çorum milletvekili, tahtasız. Yani tahtasız kelimesinin mecazi olarak ne anlama geldiğini bilirsiniz. Nurten Hanım var, Yontar soyadı. Kimseyi yonttu mu bilmiyorum. Sibel Hanım var, su içmez. Herhalde gün içinde su içiyordur kendisi. Veli Bey var, Veli Ağababa. Bilmiyorum ağa mıdır, öyle diyenler var Malatya'da. Pek çok şeyin ağası olduğunu söyleyenler var.
Ve Murat Emir Bey var. Bilmiyorum bir emirliğin yöneticisi midir kendisi? Şimdi bazı şeyleri söylerken Allah rızası için bir kasap da var, kesen var mı bilmiyorum. Bir muhakeme içinde yapalım değerli arkadaşlarım. Şimdi dün burada bağırış çağrışta kayboldu ama bir kez daha ifade ediyorum. Biz bu ülkede en alt gelir düzeyinden insanların oyunu alarak buraya geldik. O yüzden yükü, e, o kelimenin ne anlama geldiğini gayet iyi biliyorum. O yüzden biz bu yükü üzerimizde ağırlığı hissediyoruz. Şimdi tabii siz bunları söylüyorsunuz, onu verelim, bunu verelim. Mesela Murat Bey diyor ki işte yirmiyi yirmi üç yapalım. Ya neden mesela bu, bu rakamlar o dediğiniz rakam değil de Sayın Şevki'nin de soyadına baktım. Şevk olarak da var, Şevk anlamında var. Şevki'ni tam soracağım ne olduğunu. Şimdi e,
Sizi gönlü zengin anlamında söyledik. Yanlış.
ben, ben öyleyim de arkadaşınız anlamıyor. Arkadaşınız anlamıyor. Bak siz konuşmayı dinlemediniz. Arkadaşınız öyle anlamıyor. Anlamıyor. Şimdi size anlattı galiba e, Müzeyyen Hanım. Şimdi buradaki meselenin şu olduğunu söylemem lazım değerli arkadaşlarım. Bakınız biz ülkeyi yönetiyoruz. Bir muhakeme, bir hesap içerisinde bunu yapıyoruz. Bizim için de kolay olur yani. Efendim kafamızdan, gönlümüzden budur. Çünkü bu maaşları bir defa vermiyoruz. Bir sistem içerisinde bir kararı verdiğinizde bu yıllara sari olarak devam ediyor. Bir emeklilik sistemimiz var. Biz şimdi bir defa çok dağınık bir emeklilik modeli vardı. Hepsini bir çatı altında topladık. Ha şunu söyleyebiliriz. Şu anda geldiğimiz noktada daha fazla prim ödeyenler için bir haksızlık var. Biz ileriki zaman içerisinde özellikle depremle alakalı yükümüz toplumsal yüktür. Sadece AK Parti'nin yükü de değildir bu. Hepimizin bir yüküdür. Bakınız e, Sayın Ağbaba dahil olmak üzere Sayın Emir kürsüde bakana da teşekkür etmiştir. Çok ağır bir yük taşıdık. Çok ağır bir sorumluluk. Binlerce insanımız vefat etti. dört yüz elli milyar gibi çok büyük bir rakamla e, bu seneki e, yaptığımız çalışmaların maliyeti var. Bunları hep beraber ödüyoruz. O yüzden biz şunu söylüyoruz, çok net, sarih. Emeklimiz başımızın tacı. Biz bütün gücümüzle yerine getirmek için, onların refahını artırmak için gayret sarf ediyoruz. Bunu yaparken de daha fazla konut yaparak, kira içinde konut yaparak, kiralık konutları çoğaltarak yeni modeller geliştiriyoruz. Refahla alakalı yaptığımız bir çalışma var. Aile refahını tamamlamak üzerine yeni bir sosyal yardım modeli çalışıyoruz. O sebeple bizim bütün gayretimiz onların daha rahat yaşaması içindir. Çünkü yaşlanmak, emeklilik halleri hepimiz Allah ömür verirse Yaşlılığın o zorluğuyla, e, o da bir nimettir aslında. Yaşlanmak, ihtiyar kelimesi e, Filiz Hanım daha iyi bilir. Tercih edilen, seçilen anlamına gelir. İhtiyarlamak da, ihtiyarlamak aslında Allah'ın bir nimetidir bu anlamda. Böyle baktığımızda o günlerin rahat geçmesi için bizim her birimizin zaten sorumluluğu var. Bunun idraki içerisindeyiz. Bütün grubumuz bunun idraki içerisinde ve bizim daha sonraki seçim süreçleri içinde ne anlama geldiğini çok çok iyi idrak ederek bunu çalışıyoruz. Şimdi bir şey daha ilave edeceğim. Ee, Sayın e, C H P Grup Başkan Vekili arkadaşımız söylediler. Şimdi doğal olarak sizin
Buyurun tamamlayın.
yapmak için ortaya koyduğunuz tezlerin en azından nüvesini, niyetini bir yerlerde görmemiz lazım. Neresidir burası? Burası belediyelerdir. Ha, güzel gülüyorsunuz, hoş. Yani gülüşünüzden lafın nereye geleceğini anladınız. Çok zekisiniz her zaman. Şimdi burada, burada işte en önemli il hangisidir? İzmir. İzmir'de de lise okumuş bir arkadaşınız olarak. Ta o zamanlar İzmir'i su basardı ben lisedeyken. Hala İzmir'i su basıyor. Hala İzmir'de, şimdi bakıyorum Buca'da işçileriniz maaşını alamıyor. Karşıyaka'da alamıyor. Konak'ta alamıyor. Parti parti maaş ödüyorsunuz. ESHOT'lar, ESHOT'ta şoför arkadaşlarımız yeterince maaşlarını alamıyor. Parti parti veriyorsunuz. Yani aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Önce kendi icraatlarınıza, daha bu, bu yereldeki icraatlarınıza bir bakacaksınız. Ha şimdi, şimdi
Buyurun tamamlayın Sayın.
biliyor musunuz? Aynı şartlardayız. Bütün ders aynı belediyeler, çünkü belediye kanunu aynı. O yüzden ya şu İzmir'in su konusunda bile, e, aynı zamanda o kirli, Körfez'in kirliliği konusunda bile Sayın Bakanımız, Çevre Bakanımız büyük bir hassasiyetle mevzuya girdiler. E, o sebeple değerli arkadaşlarım, yani bu lafları söylüyorsunuz ama vatandaşımız bak şu kararı verecek. Ne söylediğinizden çok bu söylenenlere kimin yapabilme iradesi olduğuna karar verecek. O irade de burada ve burada kalmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Ne oldu Nurten Hanım sen? Bir de sen niye söz istiyorsun Nurten Hanım? Soyadından dolayı mı? Sayın Emir buyurun.
Ben tabii öncelikle Sayın Zengin'in şahsımla ilgili sözlerine teşekkür ederim. Ama kendisini anlıyorum. Emekli maaşını konuşamayınca, bu açlık, yoksulluk maaşına olması gerektiği gibi ikna edici cevap bulamayınca elbette ki konuyu kendince en güçlü saldırabileceğini zannettiği belediye meselesine getirmeye çalışıyor.
Biz belediyeleri konuştuk, konuşacağız. Yarın daha çok konuşacağız. Ama bugün, bugün emekli konuşacağız. Bugün emekli maaşını konuşacağız. Ama size sadece bir cümle söyleyeyim. Mutlu olun. Bütün bunlar silkeleyin bu belediyeleri talimatıyla başladı. Rahatsız oldular. Kreşlerden, kent lokantalarından, altyapılardan, metrolardan ve bütün o belediye hizmetlerinden, kreşlerden rahatsız olunca silkeleyin bunları dedi. Ya yeniliyoruz dedi. Öyle başladı. Yarın tartışırız bu konuyu.
Çok güzel bir diyalog var Sayın Emir'le. Buyurun Sayın Zengin.
Bir işin başı kadar ahiri de önemlidir. Böyle başlıyoruz, gece biterken işler farklı boya varıyor, boyuta varıyor. Ümit ediyorum gün böyle biter. Şimdi e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci turda e, ben üçüncü İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili olduğum için her gün Bakırköy'e gittim. Her gün. Allah Bakırköy'lerin yardımcısı olsun. Aman Allah, bir şikayet, bir şikayet, bir şikayet, bir şikayet, her şey dökülüyor. İnanılmaz. Üstelik de İstanbul'un en e, yaş ortalaması yüksek ilçeleri. Peki sonuç belediyede kimi seçiyorlar? Kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni. Neden? Çünkü e, icraat Türkiye'de oy almanın bir kriterlerinden bir tanesi. Siyasetin pek çok belirleyicisi var. O yüzden buradaki meseleyi de doğru zeminde konuşmamız lazım. Yani biz siyaset yaparken bir taraftan yaptıklarımızı, bir taraftan hayata dair felsefelerimizi, kendi siyasetimizi anlatıyoruz. Ee,
Buyurun.
biliyor musunuz, her şeyi gerçekten inanarak, bilerek söylüyoruz. Bu konuda da bütün gücümüzle, özellikle iki bin yirmi altının ikinci yarısından itibaren emeklilerimize dahil olmak üzere herkesin refah seviyesinin çok daha iyileşeceğini buradan ifade etmek istiyorum.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Gürel, sana mikrofon açmaya gerek yok. Herkes duydu bak. Sayın Temelli buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Emekli maaşları ya da asgari ücret, bu konular söz konusu olunca bir deprem meselesi sürekli karşımıza geliyor. Kayıtlara geçsin diye bir kez daha söyleyeceğim. Depreme dair bu meclis bir ek bütçe yaptı. Ve o zaman söylenen rakam yüz on beş milyar dolar. Buna karşılık ek bütçe yaptık, vergisini topladık. Ama iki bin on birde de Hazine Bakanı olan, Maliye Bakanı olan Mehmet Şimşek o zaman iki bin on bir deprem paraları ile ilgili demişti ki biz bunu yola harcadık. Acaba şimdi de yola harcadı da o yüzden mi biz hala emekliye bir para veremiyoruz? Onu merak ediyorum. Son olarak Sayın Özlem Zengin, soyadıyla ilgili bayağı bir vakit şey yaptınız. Bu kadının da bir soyadı vardı. Hatırlatmak isterim.
Evet. Sayın Yontar niye söz istiyorsunuz? Ya güzel bir espri oldu ya. Gündeme geçiyoruz. Başkanlığın genel kurulu.